Aa, benim gözüm direkt oraya kayıyor yani. Hadi gelin. Basabilirsin. Basana. <laughs> Manyak mısın? Merhaba. Bugün sizlerle birlikte alışveriş yapmaya geldik. Şu anda Migros'tayız. Okul alışverişimi Migros'tan yapacağım. Tabii ayakkabı vesaire hariç. Umarım keyifli izlersiniz ve hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim ve hemen size alışverişimi gösteriyorum. Öncelikle ben bütün bir alışverişimi Optimum'daki 5M Migros'tan yaptım. Şu şekilde ve de Optimum bu sene çok güzel bir şey yapmış gerçekten. Şu şekilde okul için yapılan 50 TL ve üzeri alışverişlerde size bu çantayı hediye ediyor. Bence bu çok güzel bir şey. Ben hemen size içindekileri göstermek istedim. Zaten daha öncesinde Snapchat'ten bahsetmiştim. Hemen buradan da göstermek istiyorum. Bu çanta da çok güzel bence. Hani beden eğitiminde spor ayakkabılarımı falan koyabilirim diye düşündüm. Şimdi ilk olarak bu Optimum Çocuk Zeka, Matematik ve Mantık Oyunları dergisi çıkıyor. İlköğretim öğrencileri içinmiş bu. <laughs> Şu an çok yani kötü oldu bu. Neyse, zaten oturup buna şey yapacak değilim ama buradaki en beğendiğim sayfayı size göstermek istiyorum. Şöyle beyin jimnastikleri falan da var içinde. Okulların açılmasına çok az kaldı. Bunu bir de ben söyleyeyim dedim. Neyse, evet. Umarım alışverişinizi sona bırakmamışsınızdır ama yine de bıraktıysanız da bu video eminim ki sizlerin işine yarayacak. Canlanmak için 12 ipucu diye bir sayfa var. Burada videoyu durdurup eğer bunları <laughs> okursanız canlanırsınız falan demeyeceğim. Ama güzel ipuçları, ben sevdim. Neyse, bu dergi çıkıyor içinden. Sonrasında Küçük Prens, bunu herhalde duymayanınız, okumayanınız kalmamıştır diye düşünüyorum.
Ben okudum ve tekrar okuyacağım çünkü çok güzel bir kitap. Bir adet defter çıkıyor. Ben bu defteri de oldukça beğendim. Böyle bu geri dönüşüm atıklarından yapılmış zannediyorum ki, yani bilmiyorum, emin değilim. Böyle çizgili bir defter. Sonrasında bir adet böyle kalem seti çıkıyor içinden. Bir tane cetvel var. Şöyle küçük. İki tane kalem çıkıyor. Bir tanesi sanırım poşetin içinde bir yerlerde kaldı. Şöyle bir tane. Bir adet kalem tıraş ve bir adet silgisi çıkıyor. Ve şöyle bir fosforlu kalemler. Böyle beşli. Çok çok hoşuma gitti bu da benim. Bunlar bir ara çok modaydı. Ben ne bileyim nedense sebepsiz yere bunları pek almıyordum. Çok ne bileyim <laughs> şu an benim de bunlardan bir tane oldu. Çok güzel gerçekten. Renk renk. Bu da fosforlu kalemler. Son olarak böyle bir post-it çıkıyor. Ya da yapışkan kağıt. Şöyle bir yıldız yapmaya çalışmışlar zannediyorum ama şuna hiç anlam veremedim. Yani şuna ciddi bir şekilde anlam veremedim şuradaki detaya. Ve bitti poşetimizin içindekiler. Şimdi benim kendi aldıklarımı sizlere gösteriyorum. Aynı zamanda abimin aldıkları ve ortak aldıklarımız da bu videoda olacak. Çünkü hani liseye başlayanlar falan da var. Öncelikle defterlerden başlayayım. Bu yıl aslında çok fazla benim defter almama gerek kalmadı. Çünkü elimde hali hazırda oldukça defter vardı. Geçen seneden kalan, elimde artan ya da çok çok az kullanılan. Onlara devam edeceğim. Onun dışında aldığım 4 tane defter var. Bu şekilde 4 farklı defter aldım. Şimdi bir tane 60 yaprak çizgisiz defter aldım Türkçe için. Biliyorsunuz artık çizgisiz deftere yazı yazıyoruz Türkçe'de. O yüzden de çizgisiz bir tane defter aldım ve Türkçe defterim tamamen ölmüştü yani. Bu yüzden spreyli almak istedim bu sefer. Bu Flyknit'in defteri. Ben aslında defterler konusunda yani çok fazla marka ayrımı yapan bir insan değilim. Sonuçta defter defterdir ama yine de kaliteli olmasına dikkat ediyorum. Kabı da bu şekilde. Sonrasında bu defteri İngilizce defteri olarak aldım. Çok çok beğendim. Ben böyle hani DIY defter süsleme videoları falan çekerim diye düşünüyordum ama bu defteri aldıktan sonra pek de bir gerek kalmadı. Çok beğendim bunu. Gerçekten aşırı beğendim. Bu da Flyknit'in yine 80 yaprak çizgili defteri. Şöyle göstereyim. Benim bir defter alırken özellikle kareli, şimdi göstereceğim kareli defterlerde en çok dikkat ettiğim şey, yani bu da gene öyle, çizgilerin, karelerin ya da çok böyle belirgin olmaması. Çok belirgin olduğu zaman böyle hani çok göze batıyor bence ve yazınız güzel durmuyor. O yüzden o şekilde almamaya dikkat ediyorum defterde. Sonrasında MyNote'dan iki tane defter aldım. Şu şekilde ikisi de kareli, biri matematik, biri fen. Bunları süsleyebilirim ama bence böyle sade o haliyle de çok güzeller. Bunlar da gene kareleri bu şekilde görmüş olduğunuz gibi.
Silik silik böyle. Tam da benim istediğim gibi. Bunlar da yüzer yaprak. Renk konusunda da bunun bir de yeşili vardı. Onların arasında <laughs> acayip gidip geldim. Yani ilk defa bir defter alırken kararsız kaldım. Ama önemli bence. Çünkü bütün senenizi sonuçta onunla geçireceksiniz. Sürekli onu göreceksiniz. O yüzden hani ben defterlerime de iyi bakan birisiyim. Zaten de 4 defter aldım sadece bu sene. Bir tane küçük not defteri aldım. Bu da gene Mynote'un Neon serisinden A6 oluyor bunlar. Küçük çeyrek kağıt boyutunda. 100 yapraklı çizgili. Şu şekilde. Evet, abim de bunun yeşilini aldı. Bu arada videoda gösterdiğim bütün bütün ürünleri bahsederken fiyatları oraya bir yerlere yazıyor olacağım. Oradan bakabilirsiniz çünkü şu an aklımda değil. Neyse, bu şekilde defterler. Abimin defterlerini göstereyim çünkü bayağı fazla, lise olduğu için bayağı fazla defter aldı gerçekten. Burada böyle 3 tane aynı renkte Mynote'un bir tane bu şekilde defteri. Bunu ben çok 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 beğendim. 60 yaprak. Bu da kareli defter. 100 yaprak. Çizgili gene Flyknit'in bu şekilde bunun kılıfı. Ve abim de benim aldığım defterlerin şeyini almış. Aynı 100 yaprak çizgilisini almış ve de mavisi. Çok güzel bu da. Flyknit'in 80 yaprak karelisi. Bunun da kılıfını çok beğendim. Abimin aldığı bir diğer defterse benim çok çok beğendiğim defter. Yani bu defterin fiyatını çok iyi hatırlıyorum. 15 TL'ydi bu. Deftere göre bence fazla ama kendisi çok beğendiği için aldık. Çok güzel, oldukça sağlam zaten. Ben o zaman buna bir ders vermeye kıyamam yani. Her dersten yazarım. Sonrasında böyle, bu şekilde bir şeyler aldık. Kitap kapları aldık. Bunlardan bayağı bir fazla aldık. Çünkü kitap artık bilmiyorum kaplıyor musunuz, kaplamıyor musunuz siz ama korunaklı oluyor yani kitabınıza kolay kolay zarar gelmiyor. 3 adet var içerisinde. Bu şekilde sayarak aldık. Şeffaf olmasını tercih ettik çünkü hem benim hem abimin kullanabileceği şekilde ve hani kitabın kendi kabını da örtmeyecek bir şekilde. Hem çok pratik oluyor. 2 saat kaplamakla uğraşmıyorsunuz. Hemen çık çık diye geçiriyorsunuz. Bu şekilde kalemler. Bunlar böyle keçeli mi? Griffin Pen. Bunları çok beğendim. Bunların fiyatını da hatırlıyorum. 6,90 olması gerekiyor. Birer tane aldık. 6,90 tanesi. Abim de ben de bunu çok beğendik ve paylaşamayacağımızı düşünerekten 2 tane aldık. Eğer hani izin veriliyorsa renkli, bazı derslerde veriliyor çünkü renkli kalemle yazmanıza. Çok çok güzel duruyor. Defterinize gerçekten çok ayrı bir şey duruyor. Özellikle ben bunları başlık atmakta falan da çok seviyorum. Mor, yeşil ve böyle turkuaz mavisi var. Özellikle mavi, yeşil, mor <laughs> hepsini çok beğeniyorum. Faber'in altılı 07 uçları. Bu şekilde 07 uç her zaman lazım. Yani kalemtıraş ve silgi seti var. Metal kalemtıraşı aşırı iyi arkadaşlar. Yandaki de bir tane silgisi. Buradaki silgi de güzel. Bu beyaz silgisi ama sınav silgileri çok daha güzel. Bunun içinde iki tane var. Biri bana, biri abime. Aşırı aşırı güzel <laughs> siliyorlar. Yani bunu geçen okul alışverişimde de vardı. Böyle çok fazla parçalanmıyor gerçekten de silerken. Sonrasında ben kendime bu mini Apple kalem tıraşı aldım. Bunların adı Apple mıydı? Bunlar senelerdir var.
Bu sefer pembesini alayım dedim. Bunları ben yeşilini kullandım, turuncusunu kullandım. Ve o silgi setinden bir tane daha, biri bana, biri abime tabii ki de. Bu şekilde. Ve de gene abimle birlikte birer tane uçlu kalem aldık. Abim rotring aldı. Ben de rotring zaten vardı. Ve şu anda indirimde Rotringler Migros'larda. Yanında bir uç geliyor. Böyle 10.90'a. Normal fiyatları yani bayağı pahalı olması lazım. Çünkü ben de Faber'in bu Polymatic Mekanik kurşun kalemini aldım. Neden bu kadar isim takılmış anlamadım. Bunun silgili olmasını ben çok beğendim. Yani böyle açtığınızda silgili olmasını. Bunun gibi küçük bir silgisi yok. Aynı zamanda bunun da yanında uç var. Bunlar aşağı yukarı aynı fiyattı. Tombik kalemleri hep böyle sevmişimdir. Hep onlara karşı böyle bir sempatim olmuştur. Arkasında zaten 20 adet uç hediye yazıyor. Bu şekilde. Bu da bu şekilde abim böyle mavisini aldı. Bendeki beyazı. Sonrasında biraz daha silgi. Siyah böyle büyük olanlardan. Bunlar da gayet güzel. Uzun süre gidiyor. Kaybolursa falan diye yedek olarak bunlar da bu şekilde duracak. Daha sonrasında kırmızı kalem. Tabii ki de Faber'den başka kırmızı kalem pek güzel olmuyor açıkçası, yani kendi görüşüm. Bunun içinde de 12 tane kırmızı kalem var. Bütün bir seneyi neredeyse idare ediyor. Çok güzeller. Renkli kalem bazı öğretmenler izin vermiyor. O zaman bu kırmızı kalemler de çok güzel oluyor. İki tane metal kalem tıraş. Tekrardan bu silgi setlerindekiyle aynı olarak. Yani dediğim gibi bu metal kalem tıraşlar çok dayanıklı ama ben yedek olarak bunları bulunduruyorum sadece. Etiket olaraksa bu net satış pazarlama <laughs> içinde 40 adet olan etiketlerinden aldık. Bir tane incelerden, bunun içinde 90 tane var. Bunların içinde de 40'ar tane var. Bunlar daha çok böyle kitap için falan, kitap defterleri için, bu da dosyalar için falan iyi oluyor. Hep böyle desenli hani etiketler kullanıyorduk ya da bu sefer böyle beyaz almak istedim. Çok daha güzel duruyor bence. Hem de böyle kendiniz süsleyebilirsiniz. Diğerleri de bu şekilde göstereyim. Çok çok iyi oldu bunlar. Bunlar da kalınları. Son olaraksa Pilot'un sanırım iğne uçlu roller kalemi. Yani pilot kalem. Çok uzatmaya <laughs> gerek yok. İçinde 4 tane var. Artı bir hediye diyor. Şöyle sıvı mürekkepli iğne uçlu roller kalemmiş. Bunlar 0,5 milimetre. Mürekkebin son damlasına kadar kesintisiz ve düzenli. Çok iyi. Gayet güzel böyle renk renk. Kırmızısı var, laciverti var ve siyah var. İki tane. Ayakkabıyı falan göstereyim mi daha bilmiyorum ama çok güzel bir ayakkabı aldım. Hemen göstereceğim. Bu şekilde ben okul ayakkabımı gene her sene olduğu gibi Flo'dan aldım. Yok, geçen sene Bambi'den almıştım. Onlar da çok güzeldi ama birazcık eskiydi. O yüzden de bunları aldım. Bunlar yeni sezondan. Birazcık böyle iddialı gelebilir size ama bilmiyorum, ben çok beğendim.
Bu şekilde ayakkabılar. Şöyle bu kemer kısmında böyle birazcık parıltı var. Ve bu şekilde yani. Topukları falan da benim oldukça hoşuma gitti. İki model arasında bayağı bir kalmıştım. Onun bir tane modelin üstünde böyle bant vardı. En sonunda bunlara karar verdim. Çünkü onlar birazcık ayaktan böyle çıkıyordu. O yüzden de bunları aldım. Çok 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 beğendim bunları da gerçekten. Şu an yeni yeni kokuyorlar. Artbella'nın ayakkabıları. Ben Flo'nun kendi markası sanırım. Ve de okul ayakkabısı olmayan bir ayakkabı da aldım. Onları göstermeyecektim aslında ama göstereyim şu şekilde. Başka bir videoda göstermeyi düşünüyordum. Bunlar böyle çok güzel, çok spor ve çok şık ayakkabılar bence. Okula belki pek giyilmez ama ben bunları günlük hayatımda çok fazla kullanacağımı düşünüyorum. Sonbaharda da olsun, kışın da olsun. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. <laughs> Sakın üzülmeyin. Daha fazla okula dönüş videosu gelecek. Eğer siz de daha fazla gelmesini istiyorsanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın.
Hepinize başarılı bir dönem yılı, başarılı bir dönem sonu.
Hepinize başarılı bir dönem yılı, dönem. Hepinize başarılı bir dönem diliyorum. Olmadı mı? Başarılı bir okul yılı <laughs> diliyorum. Umarım hepinizin dersleri çok güzel olur. Umarım çok güzel notlar alırsınız. Kendim için de aynı şekilde. Hani böyle bunları alırken birazcık hevesleniyorsunuz, sonra <laughs> yıkılıyorsunuz ya okulun böyle ortalarında falan. Umarım öyle bir şey yaşanmaz ki her sene yaşanıyor. Her neyse, şimdilik benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bunları kim toplayacak? Tabii ki de ben. Ben. Ben.
Okula gidiyorum. Oley, okula gidiyorum.
Her benim emojili defterim.